Selam, ben geldim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün ne yapıyoruz? Yağlı ciltler için maske yapıyoruz. Hem cildin fazla yağını alacak, hem cildi tertemiz yapacak ve de e, yağlı ciltler daha sivilceye müsait olduğu için e, gözeneklerin açılmasına, çünkü yani sıkılaşamıyor cilt yağdan. Şimdi onları temizleyeceğiz. Hem siyah nokta oluşumunu da engellemiş olacak. Sivilceye karşı da engellemiş olacak. Şimdi evet. Cam tabağımız. beş tane malzememiz var. Ben önce malzemeleri bir göstereyim. Beyaz kil, birazcık salatalık, yulaf unu, elma sirkesi ve bal. Çok pratik, korkmayın bu kadar çok malzeme görünce. Ama ne yapalım? Yağlı cilt sorunlu cilt. Aslında yağlı cilt de kötü, kuru cilt de, karma cilt de. Neden? Önce yağlı cildi söyleyeyim, hem de malzemeleri hazırlayayım. Şimdi bunda kesinlikle metal kullanılmıyor. Killi olan maskelerde metal kullanmayacağız. Bunu zaten her seferinde söylüyorum. Şimdi birazcık salatalık rendeleyeceğiz, tamam mı? Şöyle hafif hafif yapın, çok ince ince olsun, tamam mı? Rendenizin en ince tarafıyla. Az lazım. Böyle kabuklarıyla. Çünkü inanın salatalığın içindeki fayda ne kadarsa kabuğunda ondan beş kat daha fazla. Biliyorsunuz bütün sebzelerin <clears throat> kabuğu daha faydalı. Evet, bakalım. Şimdi ben size ölçüyü göstereceğim. Şöyle bir aldım. Suyunu da şöyle bir tatlı kaşığı, dedim ya az rendelenecek. Bir tatlı kaşığı. Gerçi bu biraz az olmuş da bir kat daha rendeleyeyim o zaman. Şöyle ince ince olsun. Tam bir tatlı kaşığı salatalık. Tamam, şimdi oldu. Yalnız benim tatlı kaşığım büyük, ona göre. Yani benim ölçüm budur. Bu inanın marketlerde her yerde satılıyor. Temin edin. Hep söylüyorum ya.
Bir tatlı kaşığı yulaf unu. Şöyle. Evet, kil. Beyaz kil. Bir tatlı kaşığı beyaz kil. Ay. Ay, yine döktüm. Çok güzel. Aferin bana. Hı. Ben bu maskeyi kendime yapamıyorum. Çünkü ben çok kuru ciltliyim. Cildim çok kuru benim. Evet. Çok az bal koyacağız, tamam mı? Şöyle. Yani neredeyse yarım çay kaşığı gibi, tamam mı? Bunu da değdirmeyin. Şöyle üstten üstten alın. Gerçi ben yapmayacağım için sorun yok da. Olsun. Gene orijinalini göstereyim size. Vicdanım rahat etmez. Ve elma sirkesi. Bir çay kaşığı elma sirkesini koyduk. Şimdi bir karıştıracağız. Çünkü birazcık daha çok az bir e, su ilave edeceğiz. Ben suyu malzemeden saymıyorum dermişim. Cildinizde sivilce problemi varsa, akne, bunun yerine hani bir, bir kıt daha e, elma sirkesi koyabilirsiniz, tamam mı? Bu benim yaptığım gibi yapmayın, tamam mı? Sakın metal değdirmeyin. Ben bunu kendime yapmayacağım için kaşığı temizledim. Kıvam aslında çok güzel. Bu var ya, fazla o yağınız var ya, böyle parlıyor ya cildiniz, inanılmaz alacak. Bakın görüyor musunuz? Çok da memnun kalacaksınız. Sivilce oluşumunu da engelliyor. Ya killi olan bütün maskelere yemin ederim aşığım, yani çok net söylüyorum. Şimdi şunu ben elimde size bir göstereyim. Şöyle. Evet, bu kadardır. Hazırdır. Ne koyduk? Bir tatlı kaşığı beyaz kil koyduk. Bir tatlı kaşığı salatalık koyduk. Dolu dolu rendeleyin kabuğuyla. Bir tatlı kaşığı yulaf unu koyduk. Elma sirkesi bir çay kaşığı, yarım çay kaşığı da bal koyduk. Evet, bunu Temiz cildimize her zamanki gibi, tamam mı? Temiz cildimize e, sürüyoruz. yirmi dakika beklenecek. Ve yirmi dakikanın sonunda önce ılık sonra soğuk suyla yıkanacak. Ve yıkandıktan sonra da e, çok rica ediyorum, su bazlı bir nemlendirici süreceksiniz, tamam mı? Kesinlikle yağlı olmayacak. Çünkü cildiniz yağlı. Bizim amacımız da yağı yok etmek bu maskeyle. Eğer ki elinizde su bazlı nemlendiriciniz yoksa ya gül suyu sürün ya salatalığı rendeleyin suyunu sürün. Ama kesinlikle yağlı bir nemlendirici sürmeyeceksiniz. Her şey mahvolur, tamam mı? Heh. Şimdi şöyle ben kendi elime süreyim azıcık. Şimdi bu böyle biraz tampon yapa yapa sürülecek, tamam mı? Şöyle şöyle. Yağlı karma ciltler de bunu yapabilir. Cildinizin çok parladığını düşünüyorsanız da yapabilirsiniz. Ama bu maske yağlı ciltler için fazla yağı çekiyor, tamam mı? Sivilceye meyillidir yağlı cilt çünkü. Tamam mı? Şöyle yaparak bu zaten bütün yüzünüze yetecek. Bu çekecek fazla yağı, tamam mı? Bunu haftada bir yapın yağlı ciltler. Haftada bir yapın. E, en azından e, cildinizdeki yağ oranı dengelensin, tamam mı? Sivilce, akne vesaire hiçbir şey oluşmasın. Cildinizde kil, beyaz kil zaten cildi de çok güzel temizlediği için on numaradır. Eğer ki reaksiyon gösterirse ne yapıyoruz? Ilık suyla hemen cildimizi temizliyoruz ve bir daha ne yapıyoruz? Yapmıyoruz tabii ki. Beğendiyseniz bana sadece destek olmak için sizden her zamanki istediğim gibi beğen butonuna tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Her gün bir sürü video ile geliyorum. Hiçbirini kaçırmanızı istemiyorum. Sizi çok seviyorum. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.